Temizlik bitti mi?
Bir matmazelin odası kaldı. Giremedim. Daha doğrusu girdim de çıktım. Kadın oturmuş ağlıyordu.
Aa, niye?
Ne bileyim.
Allah Allah, ne oldu acaba?
Yahu size ne? Meraklı turşucular.
Ay sen de çok meraksızsın Süleyman. Şu fasulyeden başını kaldır da bir bak şu yalıda neler oluyor.
Bir şey olduğu yok. Hadi herkes işine.
Firdevs Hanımların ziyareti hayra alamet değil. Bunun arkası gelecek, görürsün.
Deniz Hanım da ona bozuldu, ben söyleyeyim. Dün gece de ağzını bıçak açmadı.
Kadın laf arasında madamanın sinirini bozacak bir laf mı etti acaba?
Kim bilir yapmıştır o tavus kuşu. <laughs>
Hay Allah fıttırı fillah.
Hadi ona kızdı diyelim. İnsan durur durur da şimdi mi ağlar? Başka bir şey olmuş kesin.
Cemoş'cum sen üzerine vazife olmayan şeylere karışma. Hadi git Beşir'e yardımcı ol. Çocuk sabahtan beri bodrumu temizliyor. Hadi canım.
Tamam. Ay affedersiniz.
Neler kaynatıyorsunuz bakalım?
Erik hoşafı. Bak inanmıyorsan.
Yapmayın şunu, karnınız ağrıyacak.
Bir şey olmaz. Amcamı gördünüz mü?
Atölyede.
Sanatsal faaliyetlere devam ha?
Aa, çekin elinizi.
Bakayım ben bir.
Parçaladı yufkayı. Ne oldu?
Arkasından ne diyeceksiniz diye baktım.
Ay ne diyeceğiz? Aa, sen de bizi dedikoducu belledin yani.
Yok canım.